Gaziantep'te 18 yaşından küçük olduğu öğrenilen 3 şahsın ellerindeki pompalı tüfekle rastgele sağa sola ateş etme anları şok etti. Görüntülerde şüpheli şahısların pompalı tüfekle çevredeki binalara aldırış etmeden ateş etmesi ise dikkat çekti. Şok eden görüntülerin sosyal medyada yayılmasının ardından Gaziantep Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri çalışma yaptı. Yapılan çalışmaların ardından pompalı tüfekle ateş etme anları görüntülere yansıyan 3 şahıs yakalandı. Konuyla ilgili Gaziantep Valiliğinden gereği yapıldı başlığıyla yayımlanan açıklamadaysa, sosyal medyada görülen pompalı tüfek teşhiri ve havaya ateş edilmesi görüntüleri ihbar olarak değerlendirilmiş, Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube, Çocuk Şube ve Şehit Kamil İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerince yapılan çalışmada olayla bağlantılı 3 şahıs tespit edilerek olayda kullanılan tüfekle birlikte yakalanmıştır. Suç ve suçlularla mücadelemiz kararlılıkla devam ediyor ifadelerine yer verildi.